Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun prologuna, yani demosuna bakacağız sevgili dostlar. iki bin yirmi beş yılları içerisinde çıkması beklenen Wrap House Simulator'e göz atacağız. Sanırım oyun Türk yapımı bir oyun olduğunu var düşünüyorum. Çünkü yanlışken şu yeni oyun dedim dostlar. Bakın şurada Galata Kulesi, köprü, İstanbul, bütün İstanbul'u ayağımıza getirmişler. Eyvallah, sağ olsunlar. Ee, yeniden stoklama. Bilgisayarı kullanarak restoranın stoklarını yenile diyor. Tavuk döner, marul kasası, lavaş paketi. Peki. Ee, siparişi nereden yeniliyoruz abicim? Burada bir, şurada bir işaret var dostlar. Aha, Tofaş. Tof aşk. Hadi bakalım. Şimdi yüz bin dolarımız var sevgili dostlar. yüz yetmiş iki dolara bunu alabiliyormuşuz. Ben o zaman bunu ikileyim. Ee, ikişer ikişer kullanalım. Peki. Şimdi döner istasyonunda dönerini pişir ve kes. Ee, bunu nasıl koyacağız peki? Malzemeler direkt buraya mı geliyor? Hayır. Müşteriler gelmeden hazırlık yapman çok önemli. Onu anladık. Ee, dışarı da çıkamıyorum. Stop only. Hiçbir şey yok. Hah, malzemeler gelmiş peki. Malzemeler buraya geliyormuş oğlum. Oğlum hiç de görünmüyor ki, ne bileyim. Ee, kanka hiç koyulmuyor lan. Ee, kanka seni açmak gerekiyor mu acaba? Hayatımda döner mi taktım ben? İfadeler. Neyse dur. Halledeceğiz şimdi. Ee, şunu da götürür. Bunu da götürelim. Bunu da götür götürelim. Allah dostlar, an, bir gram anla, anladıysam Arap olayım. Ama şu e, bıçak altına sokacağım bunları. O zaman anlayacağız. Bunu bıçak altına soktum ben. Kes. Peki. Marulu kasasıyla alsak daha tatlı olmaz mıydı?
Peki. Malzeme kabı. on numara abi, getir. Koy. Peki bunları kesebiliyor muyum? Aa, paketi aç diyor bak. Tamam. Ama paketi açamıyor ki. E'ye basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Açtı mı acaba? Yok, hala paket açtı. Heh, şimdi algıladı. Allah razı olsun. Beyin özürlü değilse <laughs> yüzde yüz beyin özürlü de neyse. Lavaşı aldım abi. Lavaşa ne yapmam lazım? Lavaş paketini aç diyor. Açalım. Lavaş paketini açalım abi. Okey. Şimdi dostlar. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kabı verir misin abi? Heh. Ama bunu da aldım, buraya koydum. Bu e, marul yetmeyebilir bu arada. Onu da söyleyeyim de. Sağ klikle alınıyormuş bu arada. Onu da gözden kaçırmayalım. Ee, pişir. La pişir diyorum ama pişiriyor mu emin değilim. Ee, neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Ee, patates tutucu. Aa, patates burada. Ketçap, mayonez burada. Kanka pişir diyorum ya. Bunu ben kendimi mi döndüreceğim acaba? Ona bakayım. Yo. Kankam seni de şöyle atayım. Bunu da pişir dedim. Acaba bug'a, bug, bug'a girmiş olabilir mi diye şey yapıyorum ama. Valla dostlar, bir şey yapıyor mu emin değilim. Ee, burası marulları şey olması için. Tamam. Bunu alalım. Bunu da kes.
Şurada bir marul şeyimiz daha var. Şimdi kardeş bunları çöpe atabiliyor muyum? Attım. Okey. Bir tane yeter bize. Bunları götürdüm. Hayır hayır hayır. Tamamdır. Kapat abi. Eyvallah. Şimdi dostlar, e, bunu hazırladık. Buraya ne koyuyorum acaba? Malzemeleri buraya mı koyuyoruz lan acaba? Zannetmem de. Neyse. Zannetmiyorum. Kanka buna bir şey yapmak gerekiyor mu ya? Bu piş. Pişiyor mu bu? Şu T'ye bas bakayım. Buna da benziyor ha. Neyse. Ee, bıçağı falan alabiliyor muyum? Abi pişiremiyorum ki. Basıyorum E'ye, hiçbir şey olmuyor abi. Ee, et kapları. Bunu mu koymak lazım lan? Bir dakika. Bunu buraya koymak lazım. Öyle mi? Yo, öyle bir şey de yok. Vallahi dostum, ee, açtım. E'ye de basıyorum şu an. Yani pişiyor gibi görünüyor. Bunu alsam, çevirsem şeyler oluyor mu? Nasıl pişiriliyor acaba ya? Dur bakayım. Dalga mı geçiyorsun?
Sabır ya Rabbi. Bugün oyunlar beni sınıyor ya. Tamam. Aman. Dayı hoş geldin. Ne, ne istediğini görmedim vallahi. Öyle lap diye tıkladım ama. Ablam sen ne istiyorsun? Tavuk döner. Artık koka istiyorlar da biz koka almadık. Ee, koka aldık mı biz? Almadık ki. Bir dakika. Okey. Oldu okey. Ketçap istemiyor galiba. Dürümü sar abi. Tamam. Ee, oyun bu arada şey fena değil ya. <laughs> Çok hoşuma gitti de. Şeyden çok emin olamadım. Şimdi kola mola muhabbeti yapıyorlar ya. Ay geri açma. Geri açma sakın. Okey. Aman biri deryalar. Anlıca deryalar. Hemen geldim abim. Hemen geldim abim. Hemen geldim. Ablamın siparişi. Ablam ne istediğini bilmiyor. Tavuk döner. Hemen geliyorum. Tavuk döner hemen geliyorum. Tavuk döner hemen geliyorum. Üç tane tavuk döner. Hadi bakalım. Aman bire deryalar, kanlıca deryalar. Oğlum gene mi pişir oldu bu? Kankam ne olursun. Az önce nasıl döndüysen. Hadi yedim. Yedim hadi. Yedim lütfen.
Kankam ne olursun. Dön ulan. Şimdi kanka bizden kola mola da istiyorlar da kolamız var mı bizim? Kola yok ki abi, nasıl vereyim ben? Olmayan şeyi nasıl vereyim? Aa, lavaş al. Şu döndürme muhabbetini bir çözemedim dostlar. Ona vallahi sinir oluyorum şu an. Öyle böyle değil. Aman birine. Buyur abim. Prestij düşürüyor ya. Abi kolam yok ki ya. Ne vereceğim? Abi kola yok. Lan olmayan şeyi nasıl vereyim? Var mı lan yoksa? Şşt, Tosun. Kolayı gördün mü lan? Ha şu an şöyle oldu. Şuna iki kere tıkladım. Aha. Tamam. Kanka kola mı var lan? Var mı oğlum bir yerde? Yalan mı söylüyorsunuz bana? Bu olmayan şeyi nasıl vereyim babacığım? Prestij kaybettim bunun yüzünden. Sana. Arkadaşlar bir oyun yaptınız da yani bilemedim. Bilemedim. Bilemedim kardeş. Kolam yok diye şu an ızdırap çekiyorum. Kolayı aldırsaydınız o zaman. Lan dur bir dakika. Ben körümdür. Görmüyor olabilir miyim? Bir yerde var mı? Yok babam, hiçbir yerde yok. İçecek hani burası yiyecek içecek vardır diye baktım ama yok. <laughs> Evet. Bilemedim Altan. Bilemedim Altancım. Şunu döndürür müsün kardeş? Teşekkür ederim. Aha, bunu buraya koy. Hemen lavaşımızı açalım abim. Doldur. Acaba ketçap olabilir mi o ya? Onu deneyeyim bakayım. Ama ketçapım da yok. Boş.
Vallahi dostlar çok bilemedim. Yani çok da bir şey demek istemiyorum. Diğerleri niye eksi verdi? Oğlum o zaman bu da istedi mesela o kolayı. Zımbırtıyı. Hemen geliyorum. Abicim hemen geliyorum abicim. Abicim hemen geliyorum abi. Özür dilerim abi. Kusura bakma. Hemen oturun. Hemen oturun gençler. Hemen oturun. Geliyorum. Aman bir deryalar. Kanlıca deryalar. Gönder gelsin. Hemen abim. Orada bir yanlışlık var ama ben çözemedim o işi. Demodan dolayı bir şey yapıyor olabilir belki. Dışarıda çıkamıyorum ki hani gideyim kola alayım bir şey alayım. Ablam. Ablam biz de böyle ablam. Güzel ablam. Tatlı ablam. Biz de böyle ablam. Bahşiş mi bıraktı la o? Bir dakika bir dakika. Atayım. Oo. Oo gençler. Allah razı olsun ya. Vallahi ben mutlu oldum şimdi bak. <laughs> Çevirmeyi de öğrendim nasıl olsa. Ama çevirme gerçekten sıkıntılı ya bu arada. O kadar da değil ya. Neyse. Yine de Allah razı olsun diyelim. Hemen geliyor abim. Hemen geliyor tatlı abim, güzel abim, yakışıklı abim. Abime bir dürüm çek, zurna çek oğlum. Bir zurna dürüm. Ah ulan olsa da yesek. Ramazan'da da ne, neyi gider bu video değil mi? Baksana prestij. Prestiji al bir yerine monte et kardeş. Bu ne lan? Uyu mu diyor bana o? Ha. Yeni market ürünleri açıldı. Ne açıldı kardeş? Çok bir şey açılmamış.
Vallahi çok bir şey açılmamış ki. Ne açıldı acaba? Allah Allah. İlginç. <laughs> Dostlar vallahi inşallah gelişir. İyi de gelişir bence. E, oyun tatlı bir oyun. Bayağı da büyük. Sonra da kebap muhabbeti var ama kebapçılarda yani bunu düzeltirseniz iyi olur. Bu kadar bir boşluk olmaz ha. Oha. Nasıl eğilsin lan adam? Birazcık küçült. Lavaşı şuraya koyacaksın. Tamam mı? Böyle. Adana'yı da üstüne sumaklı soğan, domates, marul. Ha, bir de istersen ezme koyabilirsin. Ama ben çok tercih etmiyorum. Beğendiyseniz beğen... <laughs> Canım çekti. Türkiye'deysiniz oğlum. Yiyin yiyin. Çok canım çekti. Dostlar beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın. Önerileriniz, oyun önerileriniz, e, bazı serilerle ilgili düşünceleriniz varsa onlarla belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu, bu, bu arada bu aralar çok online oyunlar oynuyoruz. Bunların da en yakın zamanda videoları gelecek. Bay bay.